Hoş geldin yitirilmiş sevgiler köyü coğrafyama. Hoş geldin bir daha seversem namerdim sokağıma. Hoş geldin gülüm, su gibi ömrün olsun. Yangınlarıma sular yağdırdın, damla damla söndüm, serinledim. Onar onar saydığım yıllarımı onardın. Saat saat bulunduğum meçhulden gün yüzüne çıktım. Günler gördüm gül yüzünde, gönlümün kapılarını sana açtım. Çalmadan gir içeri diye. Adıyorum sana onca kırık aşktan sonra arta kalanımı. Temize çekiyorum sende bütün yalanlarımı. Senin aşktaki kadrini bilmek için önce kadersiz aşklardan geçmeli insan. Eksiltip yoran bütün ayrılıklar kavuşmalara giden yollara çıkar. Vefayı Boza'da, gülmeyi Gülhane'de unuttuğum garip bir zamanda çıka geldin. Hoş geldin yitirilmiş sevgiler köyü coğrafyama. Hoş geldin bir daha seversem namerdim sokağıma. Hoş geldin. Bitti dediğim yerden başlıyorsun. Dindi artık dediğim yerden oluk oluk kanıyorsun. Beni en iyi sen tanıyor, sen anlıyorsun. Ne hoş geliyor, ne hoş gülüyorsun. En güzel renkleri komşu kızların gözlerinde gördüğüm solgun sarı bir zamanda çıka geldin. Hangi yollardan uğradın durağıma? Hoş geldin yitirilmiş sevgiler köyü coğrafyama. Hoş geldin bir daha seversem namerdim sokağıma.